İletişim deyince aklımıza ne geliyor? Üç şey geliyor. İletişim yaparken nelerle yaparız? Kelimeler. İletişimde başka ne vardır? Ses tonu vardır. Bir de ne vardır? Beden dili. Peki bir soru. Bu üç enstrümandan en etkilisi hangisidir? Kimler biliyor? Beden dili. Vay, dersi çalışmışlar. Vay. Şöyle bunu dediğimde genellikle itiraz edenler oluyor. Hocam kelimelerin rolü yüzde on. Bakın kelimelerin rolü yüzde on, ses tonu yüzde otuz, beden dili yüzde altmış. Her yerde itiraz geliyor buna. Kelimelerin yüzde on diyoruz rolü. Ses tonu yüzde otuz, beden dili yüzde altmış. Ezdik kelimeleri. Şimdi bunu ispat edeceğim. Ve şöyle yapacağım. Bazı arkadaşları sahneye davet edeceğim. Mesela ben ona bir soru soracağım. Sürprizim de var yani. Gelen arkadaşlar için bir sürpriz de var. Ona göre yani, yani gelmek isteyen olursa sürpriz. Soruyu bilemeyecek ama benden kitap kazanacak. Böyle bir şey var. Ben şimdi bir soru soracağım gelen arkadaşa. Beden dilimle yanıltacağım. Bakın ben ne soracağım, beden dili ne, nasıl yanıltıyor? Kim gelmek istiyor? Evet efendim. Evet, çok seviyorsunuz galiba arkadaşınızı. İsim nedir?
Taha. Taha.
Bir daha.
Taha.
Taha. Tamam. Mikrofon biraz. Şimdi Taha'ya bir soru soracağım. Beden dilimle yanıltacağım. Arkadaşlar dikkat edin. Ee, ama Taha buraya geldiği için medeni cesaretini kullandı. Benden bir kitap kazandı. Ama soruyu bilemeyecek. Söyleyeceğim. Ya tabii. Vay be. Taha dikkat et. Ha, soruyu bilirse iki kitap. Soruyu... Ya. Evet tamam. Peki. Bakın. Dikkat edin. Soruya dikkat edin. Ben ne soracağım oraya cevap verecek. Taha soru şu. Taha bir elde kaç parmak var? Evet.
On.
Tamam. Mikrofonu da söyle.
On.
Bir elde kaç parmak var? Bir daha söyle.
On.
Emin misin?
Evet. On parmak vardı.
Bak hala on parmak diyor. Gördünüz mü?
Ay bir el.
Ya gördünüz mü? Evet, alkışlarla Taha'yı alıyoruz. Gördük arkadaşlar, beden dili bu kadar etkili. Yani bakın ne yapıyoruz? Beden dilime bakıyor, yanlış cevap. Söyledim zaten. Evet, bir arkadaş daha istiyoruz. Evet Melisa, zor muydu soru?
Kolay.
Kolay. Arkadaşlar buradan çıkınca size soracaklar. Ne öğrendiniz Oğuz Saygın'dan? Şunu öğrendik. Bir elde kaç parmak olduğunu öğrendik. Herkes öğrendi mi? Evet. Demek bir elde. Bu, bugün en önemli dersi buydu. Melisa, soru zor muydu?
Kolaydı.
Tamam. Şimdi bakalım Melisa nasıl cevap verecek? Melisa, bu elde kaç parmak var?
Beş.
Ne güzel ya. Bu elde kaç parmak var?
Dört.
Bu elde kaç parmak var?
Yok. Öyle mi? Melisa diyor ki bu elde parmak yok diyor.
Beş beş tamam beş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu elde kaç parmak var?
Dört.
Bak hala dört diyor, görüyor musun?
Ha beş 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 beş.
Evet. Alkışlarla Melisa'yı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beden dili bu kadar etkili. Bu kadar mı etkili? Evet. Evet, başka gönüllü arkadaşlar. Buyurun efendim, sizi alalım. Evet.
Ben Zeynep.
Evet. E, Zeynep Hanım, e, sorular zor muydu?
Valla çok değil gibiydi ama.
Çok değil.
Evet.
Ama yanıltacağım, söyleyeyim.
Tamam, yanıldın.
Evet. E, Zeynep Hanım da bizden bir kitap kazandı. Bilirseniz iki kitap. Ya böyle şartımız bu.
Oo, çok iyi.
Buraya gelen bir kitap alıyor. Soruyu bilirlerse iki kitap. Ama kimse şimdiye kadar iki kitap kazanamadı, onu söyleyeyim. O zaman Zeynep Hanım şunu öğrendik. Bir elde kaç parmak varmış?
Beş,
Bak korkarak söylüyor artık. Korkarak. İki, iki elde mikrofona bir daha.
on, on, beş, on, on elli,
Bir elde kaç parmak var? İki elde. On elde. Evet. Evet.
on elli, yüz,
Evet. Yüz. Ağzımdan da yüz çıkıyor. On elde kaç parmak var?
on elde yüz parmak var.
Emin misiniz?
Yani evet.
Benim ağzıma bakmayın, yanıltıyorum ben.
Hayır.
On elde kaç parmak var?
Bu heyecanlı oluyormuş burası.
Burası tabii, burası öyle.
Evet.
Beş kere on genel olarak elli eder, değil mi?
Evet.
Bu elde beş varsa on elde elli olur.
Evet. <laughs>
Yüz olmaz. Evet, alkışlarla.
Nezihe.
Bugünkü programda var mıydın?
Evet, vardım.
Bugün vardı. Nezihe bugünkü programda vardı. Ondan sonra bu soruları da gördü. Ona rağmen geldi, gene çıktı.
Çıktım.
Ama hepsini gördü bak. Ama başka soru da var tabii. Nezihe. Nezihe o zaman şöyle yapacağız. Ee, zor mu soruyorum?
Fark etmez.
İstediğin gibi sor.
Sonra zaten
Bugün bugün şöyleydi. Bugün orada zaten hepsini gördü. Nezihe gerçekten. Nezihe ne dersem devam, tekrar edeceksin. Elma, elma, armut, limon.
elma, armut, limon.
Bu kaç?
Ee, e, şey bu kaç?
Bravo. Bravo demedi. Bravo demedi.
<laughs>
Ben bravo dedim demedi. Alkışlarla Nezihe'yi de alalım. Fatma zor mu soruyorum? Çok zor mu sorular?
Yani.
Çok mu zor? Ya olur mu? Ne kadar kolay. O zaman sana çok kolay geliyor. Tamam. Mesela bak, sağır ve dilsiz birisin. Eczaneye geldim, ben eczacıyım. Diş fırçası isteyeceksin. Nasıl istersin? Sağır ve dilsizsin.
En iyi.
Evet.
En iyisini.
Gö- na- nasıl istersin? Göster. Ha, tamam.
Hayır.
Tamam.
Ha, diş fırçası.
Evet. Harika. Bakın. E, sağır ve dilsiz olarak geldi. Diş fırçası böyle istiyorsun. Harika. Bir saat sonra kör biri olarak geldin. Gözlerini kapa. Kapa gözlerini. İçeri girdin. Diş fırçası istiyorsun.
Evet.
Evet. Gö- göz... Heh.
Yine böyle yaparım.
Körler genel olarak konuşurlar.
Alkışlar. Sinan zor mu soruyorum? Fark etmez, nasıl bilemeyeceğiz. Öyle mi?
Yani.
Ee, şimdi bakın, iletişimde çok önemli bir şey vardır. Karşınızdaki insanlar ikna olduysa tamam. Sinan diyor ki hocam bilemeyeceğiz nasılsa. Pekala, Sinan'a soruyorum. Arkadaşlar, Sinan bir tarih sorusu. Basit ama çok basit.
Tamam.
Çok kolay. Dikkat edin dinleyelim çocuklar. Bakın. Sinan tarih. Tarih hocam burada mı? İnşallah yoktur. Tamam. Ee, çok kolay bir tarih sorusu. Dikkat. Sinan. Ee, soru çok kolay. Kutalmışoğlu Süleyman Bey'in babasının adını biliyor musun? Bilmiyorsun, ben söyleyeyim. Kutalmışoğlu Süleyman Bey'in babasının adı Kutalmış'tır. Alkışlar. İsim neydi?
Gülizar.
Bu sefer şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakın, herhangi bir hedef koyduğunuzda, önce onu anlatayım sonra soruyu soracağım. Eğer olumsuz cümlelerle bir hedef koyarsanız, olumsuz cümlelerle koyduğunuz hedefi beyniniz algılamaz. Mesela kız arkadaşlar şöyle derler hep. Ben artık tatlı yemeyeceğim. O hafta daha çok tatlı yersiniz. Çünkü beyin tatlı yeden sonrasını almaz. Ben size bir şey söyleyeceğim. Yapmayın diyeceğim, herkes yapacak. Sakın yapmayın. otuzla ikiyi çarpmayın. Çarptınız mı yoksa? Çarpmayın. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Bakın dünyada öyle bir hayvan yok. Pembe renkli bir fil düşünmeyin. Öyle bir hayvan yok ki. Hay Allah ya. Şimdi bakın arkadaşımıza soruyu soracağım. Anında üç soru üç yanlış cevap. Doğru yok. Mesela iki kere iki dersem dört demeyeceksin. Altı, yedi. Deneme yapalım. Beş kere beş. Böyle. Anladık. Şimdi arkadaşlar ben ilk soruyu soracağım. Pat diye doğru cevap gelecek. Bakın neden? Çünkü doğru vermeyeceğim, doğru vermeyeceğim derken nasıl doğru verecek onu göstereceğim. O zaman hedef koyarken ben bunu yapmayacağım, şunu yapmayacağım demeyin. Yapacağınızı söyleyin. Mesela ben artık tatlı yemeyeceğim yerine sağlıklı beslenmeye karar verdim deyin. Dikkat. Şimdi gösteriyorum. Soruyu soracağım, doğru. Sakın doğru cevap yok. İki kere gidersen dört deme. Eğer üç soruya da yanlış cevap verirsen bilerek iki kitap alıyorsun. Ama doğru cevap verdiğin anda bir tane. Bakalım ilk soruda doğru cevap gelecek mi? Gelecek. Sakın cevap verme. Başladık, asla doğru yok. Arkadaşınıza güveniyor musunuz? Evet. Sana da güveniyorlar. Ee, isim neydi?
Gülizar.
Gülizar dedi ve bitti. Alkışlarla Gülizar'ı alalım. Arkadaşlar Cansu ile de aynı oyunu oynayacağız. O da pat diye doğru cevap verecek. Göreceksiniz. Cansu sakın doğru cevap yok.
Bizde yanlış olmaz.
Vay be. Yanlış cevap verirsen doğru yapmış olacaksın. Yani mesela yanlış cevap verirsen doğru yapmış olacaksın.
Nasıl?
Üç soru üç yanlış cevap.
Yani yanlış ver, yanlış cevap vereceğim.
Yanlış vereceksin. Yani adını dersem sakın Cansu deme.
Tamam.
Ayşe, Fatma. İki kere iki dört değil, beş kere beş yirmi beş değil. Adın Cansu değil.
Tamam.
Arkadaşımız yapabilecek mi?
Yapamayacak. Yapamayacak.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Başlıyorum. Arkadaşlar dikkat. Eğer üç soruya da yanlış cevap verirse iki kitap vereceğim. Ama doğru cevap pat diye gelecek. Dikkat. İzliyoruz. Cansu sakın doğru yok. Başladık. Asla doğru yok. Ve bakalım, ben de merak ediyorum. Ha, bir şartım var yalnız. Ben daha önce Sındırgı'da program yaptım. Eğer o programa katıldıysa görmüştür ya. Katıldı mı?
Katılmadım.
Başka sorum yok, alkışlarla alalım. İsim neydi?
Şeyma.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dokuz.
Dokuzuncu sınıfta. Şeyma, bir matematik soracağım. Seninki çok kolay matematik.
İnşallah.
Çok kolay. Bak Şeyma, bir ikiden, bir ikiden çıkarsa kaç kalır?
Ee, bir kal eksi bir kalır.
Demek bir ikiden çıkarsa eksi bir, emin misin?
Bir ikiden çıkıyor.
Çıkmaz mı?
Tamam, eksi bir kalır.
Matematikle Türkçe arasında çok ciddi bir bağlantı vardır. Soruyu anlarsak çözeriz, yoksa çözemeyiz. bir ikiden çıkarsa, bak bu bir, bu ikiden çıkarsa bir, ya demek ki ne yapacağız?
He, bir kalıyor.
Dikkat edeceğiz. Evet, alkışlarımızla alalım. Soruya dikkat edin. Bakalım Mehmet bilebilecek mi? Kimse cevap vermesin, sadece Mehmet. Mehmet, soru şu.
Cevap verin.
Çok kolay. Ee, Hazreti Musa her hayvandan kaçar tane aldı gemisine? Bir mi iki mi? Kaç tane? Kaç tane aldı? Bir mi iki mi? Evet, kaç tane?
İki.
Kim aldı? Kim aldı?
Evet.
Kim aldı?
Musa.
Hazreti Musa'nın gemisi var mıydı?
Var.
Oğlum Hazreti Nuh'un gemisi var.
Var var.
Hazreti Musa gemisi olur mu? Alkışlarla alalım.